Ameliyata başlıyoruz.
Aldılar bugün evi. Otelle ilgili her şeyi de. Bir gün Ezel. Bir günde her şeyimi kaybettim. Şimdi sende mi sıra? Ne oluyor?
Gel. Bak bakalım. Yatak odası. Burası da benim asıl yaşadığım yer. Bizim asıl yaşayacağımız yer.
Ne?
Taşın bana. Birlikte yaşayalım. Sen, ben, Can. Aşağıdaki odayı onun için yapacağım. Oteli de senin için. Hiçbir şey kaybetmedin Eyşan. Fazlalıklarından kurtuldun sadece. Ne diyorsun?
Hak etmiyorum ben seni.
Ben seni hak ediyorum. Ne yaparsan yap. Aşığım ya sana. Ben seni hak ediyorum.
Oğlum, sana Ömer'den bahsetmeliyim. Ömer'in altından bir kalbi vardı Can. Bazı insanlar vardır. Ailelerini ayıracak zamanları yoktur. Ömer ailesi için yaşardı. Bazıları yalnız ölmeye mahkumdur. Ömer hiç hak etmedi öyle ölmeyi. Bazıları vardır. Güvenemezler kimseye. Ömer güven doluydu.
Sevmedin mi?
Yani Ömer'de olan hiçbir şey yoktu bende. Ömer beni sevgisinden kırılıp paramparça olacakmış gibi seviyordu. Ben onun beni sevişini sevdim oğlum. Sonra onu kırıp paramparça ettim.
Ya anne ne zaman gideceğiz?
Sıkıldın mı?
Yok. Mümtaz amcasına götüreceğim onu atölyeye. O yüzden soruyor.
Çok mu seviyorsun atölyeyi?
Evet, Mümtaz amca çok yeteneklisin diyor. Oğluma benziyorsun diyor.
Öyle mi? Ben de bir görecektim Mümtaz amcayı. Beraber gidelim mi? Hadi. Sen gelmiyorsun.
Niye?
Senin bir sürü işin var. Sen gidip geri kalan eşyalarını ayarla. Ben aldırtırım onları. Hadi Can.
Ezel abi, sen benim arkadaşımsın değil mi?
Tabii. Niye sordun?
Çünkü ben babamı çok seviyorum. Arkadaşlarım şey diyor onun için. Bir sürü şey diyor. Ama benim babam o. Seviyor beni.
Tabii seviyor Can. Herkes seni çok seviyor. Ben de seviyorum.
O zaman bizi bırak, tamam mı? Babam gelince yine eve gidelim.
Can.
Biliyorum ben, evden attılar bizi. Sen de kalacakmışız artık. Anlamıyor muyum?
Ağlama. Ağlama. Bak ben çok eğlenceli bir ev sahibiyim. Benimle takılmak istemez misin? Ha?
İsterim. Hiç yaramazlık yapmam. Seni de üzmem. Kavga da etmem. Ama sen bizi yine eve götür. Olur mu Ezel abi? Hep sen de kalmayalım. Üzülme. Sen de iyisin ama o benim babam. O başka. Sen benim bir tek arkadaşımsın. İyi arkadaşım. Dost böyle.
Tamam. Tamam Can. Dostunum ben senin.
Can. Nasılsın oğlum?
İyiyim.
Hadi gel.
Sen mi getirdin Can'ı? Yetmedi mi abi Cengiz'in ailesi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Sana sözümü tutmaya çalışıyorum.